Hepsine merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yaptığım şehri göstereceğim. Anam bu ne? Lan. Heh. Arkadaşlar bakın. Böyle bu şehrin ilk yapısı bu ev. İlk bu evi yaptım. Arkadaşlar. Tabii Kerem'le birlikte yaptık arkadaşlar bu evi. Ay tek yaptım ben bu evi de. Kerem de var bu şeyde. Arkadaşlar. Burada bir Amonca evimiz var arkadaşlar. Burada bakın. Ta eskiden yapılma bir lamba sistemi var. Şey var, vagon var aslında. Ondan böyle yapıyor. Burada bir tane fenerimiz var. Bu ne? Şaka şaka bir şey yok. Arkadaşlar sırayla gezelim işte. Aha, burada benim atım olduğu için kapısını kapadım. Aslında kapıdan giriliyor. Buradan. Aha atım. Selam aleyküm. Burayı kapatın. Burayı en son göstereceğim arkadaşlar. İşte böyle 3 katlı bir kale yaptım kendime arkadaşlar. Böyle mükemmel. Sonra arkadaşlar böyle bir saat kulemiz var. Burada. Arkadaşlar. Sonra burada olmazsa olmazımız Türk bayrağı var. Anam. Böyle Türk bayrağımız var. Anacığım. Anam. Elitram açık kalmış. Arkadaşlar bakın böyle ahırımız var. Buradan yukarı çıkabiliyoruz arkadaşlar. Crafting table var arkadaşlar. Buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Tabii arkadaşlar diyorum. Neden? Tosbağa delen çünkü. Burada yolumuz var. Döner kavşak burası. En kalabalık yol dermişim. <gasps> Köşeleri kırarsam daha güzel gözükmez mi? Yok kırmayayım, boş ver. Şimdi sonra yaparım ben oraları. Arkadaşlar şimdi bankamızı gösterelim. Bankamız böyle. Burada bir tane kurbağa vardı. Kerem kırmış şurayı. Bakın şurayı. O yüzden bakın burada da şeyimiz var. Nedir adı? Nedir adı? Apartman. Heh. Otel odası gibi. Burada bilgisayar vardı da. Peki en aşağı katta varsa ya da en üst katta var mı? En üst kattaki de ölmüş. Burası da çatı arkadaşlar. Böyle buraya oturup Türk bayrağına bakabiliyorsunuz. Şurada bir garajımız var. Efsane. Şimdi arkadaşlar buradan buraya gidiyoruz. Arkadaşlar burada da bir tane karate kursumuz var. Alt tarafı var. Burada tablo vardı bir tane. Arkadaşlar burada bir tane boks torbası var. Buradan yukarı çıkıyoruz. Burada ödemelerimizi yapıyoruz. Aha, yukarıda da boks torbalarımız var. Arkadaşlar buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Burada ne yazıyor? Karate kursu. Anladım. Ha, anladım. Arkadaşlar bakın buralara yol gelecek. Burası ne yazıyor bakın. Mete Köprüsü yazıyor. Burası Mete Köprüsü. Burası da Mustafa Kemal Atatürk geçici. Burada da aynı yazıyor. Mustafa Kemal Atatürk geçici. Ay ne geçici ya? Geçidi. Ha. Şimdi burada arkadaşlar Kerem'in sinema salonu var. Oha. Oğlum ben buraya hiç bak. Oğlum bu ne? Ha. Çok korktum. Çok saçma.
Arkadaşlar koltuğa oturuyor öyle. Aman bir şey olmaz. Bunları kapatayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada şöyle güzel bir parkımız var. Şöyle efsane. Benim şöyle güzel bir karakterim var. Göstereyim. Böyle. Elitra'yı çıkartayım hatta. Arkadaşlar böyle. Kılıcı var elinde. Uçalım. Burada asansörümüz var. Şuraya geldiğimizde yukarı çıkıyoruz. Yukarıdayız arkadaşlar. Böyle de aşağı iniyoruz. Görünmez blok koydum buralara. Şuralarda görünmez blok olduğu için düşmüyoruz. Zaten anlamışsınızdır. Mesela burada Kerem'in evi var, sarı. Burada böyle eşyaları var. Burada da tuvaleti varmış. Oh be. Arkadaşlar sonra buradan gidiyoruz. Burada göl yaptım arkadaşlar buraya. Çok güzel ama artı birazcık kötü gözüküyor. Toprak dolduracağım ben buraya. Bakın arkadaşlar burada denizin kalbi var. Denizin kalbinin üstüne durabiliyoruz. Ve arkadaşlar bakın. Burada bir sürü ormanımız var. Burayı en son göstereceğim arkadaşlar. Buraları full göster. Ha, şurayı göstermedim arkadaşlar. Uçalım şöyle. Burası da şöyle bir tane turuncu villa. Başka yapamadım. Neden? Tosbağa deden çünkü. Ne kadar komik ya. Arkadaşlar burada şöyle bir güzel bir bimimiz var. Ay ne bimi? Bit. Böyle etler satılıyor. Kazma satılıyor. Burada ne satılıyormuş? Altın elma 10 zümrüt. Elmasla satın almışlar. Ama ne? İnek eti bir zümrüt. Arkadaşlar. Yanda da böyle bir tane evimiz var arkadaşlar. Gene benim evim. Burada arkadaşlar. Şöyle kahve makinemiz var. Nesiymiş bu? Ha, bekle. Kahve makinesinden kahve alınmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan şöyle yukarı çıkalım. Şimdi arkadaşlar oraları en son göstereceğim. Şurada ne yazıyor? Burada bir sürü kafe evimiz var arkadaşlar. Bu kafe evine girilmiyor. Bu zaten boş, benim karakterim. Bu Herobrine. Bu da Kerem'in karakteri. Şurada güzel bir Ferrari'miz var arkadaşlar. Binilebiliyor. Gerçek. Da şu an ilk şu evi göstereyim. Benim ağaç evim. Şöyle uçarak çıkalım yukarı. Arkadaşlar geldik. Burada yatağım var. Böyle tıklayalım hatta. Burada şalkırımız var. İçinde tüy var. Burada fırınımız var. Yukarı çıkalım hemen.
Heh. Böyle şeyler var. Koltuk. Çıkalım. Karakterimin içine gösterdim mi? Gösterdim. Aynen. Gölü gösterdim. Aha, şu yapıyı göstermedim. Şöyle. Arkadaşlar boş yapıları göstermiyor. Burası da boş yapı. Aha. Ama gene de göstermek istedim. Kendi yaptığım şeyleri gösteriyorum daha çok. Arkadaşlar burası da belediye binası. Şöyle. Buraya başkan oturuyor. Bazenleri ben başkan oluyorum. Bazenleri Kerem. Şöyle. Buraya da diğer kişi oturuyor. Zaten iki kişi oynuyoruz. Buradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Burası da balkon.
1.
Aa, buradan çıkılmıyor ya. Üf. Aşağı inelim. Şimdi en merak ettiğiniz yapıya geldik. AVM. Arkadaşlar burada AVM'miz var. Burası boş. Satın alınmadı. Arkadaşlar burayı merak etmeyin diye soru gösteriyorum. Boş. Birazdan neresi olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar burada köylülerimiz yaşıyor. Ay şey yapıyor. Arkadaşlar burada kafe yazıyor. Cafe. Sonra arkadaşlar burası da boş. Bakın buradan istediğinizi alabilirsiniz. Ama almayın. Neden? Çünkü burada masalarda hazır. Zaten. Buradan böyle çıkabiliyorsunuz. Burası özel. Özel mekan burası. Buraya mafya babaları için ayırdım. Neden? Tosbağa dedem. Ha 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 ha. Ne kadar komik ya. Arkadaşlar burası da var. İnternet kafe. Buraya internet kafeci abi oturuyor. Ben internet kafeci abiyim. Oturayım hatta, oturmayayım ya da. Burada oynuyor sonsuza kadar açık buna bilgisayar. Ama paralı işte falan filan. Anam ne sesi geldi? Siz duydunuzsanız yorumlara yazın yani. Aha, aha Türk bayrağını gösterdim. Her yeri gösterdim galiba. Arkadaşlar göstermediğim bir yer varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.